Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yani konuşuyor. <laughs> Neyse arkadaşlar. Yeni YouTube videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte birazcık farklı bir deney olacak. Yani arkadaşlar kavanozun içinde hortum oluşacak. Bakalım nasıl olacak. Eşyalar: 2 kaşık bulaşık deterjanı, kavanoz ve su. İlk önce suyumuzu kavanozun içine dökelim. Evet arkadaşlar, şimdi deterjanımızı dökelim. Ve hortum. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Böyle bir hortum oluştu.
8, 10.
Arkadaşlar, böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmanız gerekiyor. Neyse arkadaşlar, görüşürüz.